Alimoğlu ailesinin hikayesi bin dokuz yüz kırk yılında Abdullah Alimoğlu, namı diğer Hacı Paşa'nın üç bin yıllık tarihe sahip İscehisar Afyon mermer ocaklarını işletmesiyle başlamıştır. Hacı Paşa tarafından kurulan Alimoğlu Mermer, bin dokuz yüz elliden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inşaatında Almanya'dan getirilen kumlu katrak ve ebatlama makinalarının satın alınmasıyla işlenmiş mermer üretim sürecine de dahil olmuştur. bin dokuz yüz elli dört yılında Hacı Paşa'nın askerden dönen oğulları Hasan Alimoğlu ve Mehmet Alimoğlu şirket yönetimine dahil olmuştur. Gelelim İsmail Alimoğlu'nun hikayesine. Hasan Bey'in büyük oğlu İsmail Alimoğlu otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli beş yılında Afyonkarahisar'da dünyaya gelmiştir. İlkokulu Afyon ve İstanbul'da, Ortaokulu İstanbul Fatih Koleji'nde okuyan İsmail Alimoğlu, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne başlasa da, dönemin siyasi olayları nedeniyle dedesi Hacı Paşa tarafından Afyonkarahisar'a geri çağrılmıştır. Tekrar sınavlara hazırlanan İsmail Bey, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Eskişehir İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye ve Muhasebe bölümünü kazanmıştır. Üniversite okurken çalışma hayatını da sürdüren İsmail Alimoğlu, amcası Mehmet Alimoğlu'nun yanında fabrika üretimi ve satış konusunda deneyim kazanırken, ocak üretimi konusundaysa babası Hasan Alimoğlu'nun tecrübelerinden faydalanmıştır. Tarih yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde hayatının aşkı, hayat arkadaşı ve bu yıllardan sonra elde edeceği başarıların en büyük destekçisi olacak Sultan Yaşar Alimoğlu'yla dünya evine girmişlerdir. Büyük fedakarlıklarla geçen evlilik süresi içerisinde oğulları Abdullah, Ömer Bilgehan ve Hasan Burak Alimoğlu'nun yetiştirilmesi görevini eşi Sultan Yaşar Alimoğlu üstlenmiştir. bin dokuz yüz seksen yılında Afyon Belediyesi, Afyon Valiliği ve on özel şirketin bölgesel kalkınma faaliyeti için kurduğu Afyon Mermer Sanayi Anonim Şirketi'nin yönetim kurulunda murahhas aza olarak görev alan İsmail Alimoğlu, bu görevini de bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar sürdürmüştür. bin dokuz yüz seksen dört yılına gelindiğinde yeni çıkan maden kanunuyla özel idarelerden alınan ruhsat izinleri ruhsat sahiplerine devredilerek ülkemizin mermer ihracatının önü açılmıştı. Bugünden sonra şirket olarak ihracata ağırlık veren Alimoğlu Mermer, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında döneminin en büyük mermer fabrikası olan İştaş Mermer Fabrikası'nın hisselerini devralıp Alimoğlu İştaş Mermer Sanayi Anonim Şirketi'ni kurmuştur.
Fabrikanın idaresi ve ihracat operasyonlarının sürdürülmesi için firma İsmail Alimoğlu'nu görevlendirerek İzmir'e göndermiştir. Yaşamını bu tarihten sonra İzmir'de geçirecek olan başarılı iş adamı İsmail Alimoğlu, bin dokuz yüz doksan yılında Ege İhracatçılar Birliği yönetiminde yer alarak sivil toplum örgütlerindeki hizmet yolculuğuna başlamıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ege İhracatçılar Birliği Başkanlığı'na, İzmir Ticaret Odası Maden Komitesi Başkanlığı'na ve de E B S O Mermer Komitesi Başkanlığı'na seçilmiştir. Birlikleri temsilen İZFAŞ Yönetim Kurulu üyeliğini de devralan Alimoğlu, tüm bu görevlerini iki bin altı yılına kadar sürdürmüştür. Daha önceleri İstanbul ve Antalya'da yapılan mermer fuarının bin dokuz yüz doksan beş yılında İzmir'e getirilmesinde öncü rol oynayan Alimoğlu, S T K'larda ve İZFAŞ'ta yoğun mesailer harcayarak İzmir Marble Fuarı'nı şehrimize ve sektörümüze kazandırmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılındaysa sektörün önde gelen firmalarıyla kuruluş çalışmalarına başlanan ve iki bin yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulan TÜMMER'in ilk genel kurulunda başkanlık görevi oy birliğiyle İsmail Alimoğlu'na verilmiştir. iki bin altı yılına kadar bu göreviyle İsmail Bey gerek mermercilere gerekse mermer makinacılarına sektörde liderlik etmiştir. İzmir Mermer Fuarı'nın ve sektörün gelişimiyle iki bin iki yılında maden ihracatında doğal taş ihracatı, bor ihracatının önüne geçerek birinci sıradaki yerini almıştır. Aynı yıl içinde İsmail Bey'in sektöre katkıları sınır ötesinde hissedilmeye başlanmıştı. Alimoğlu, bu kez Verona Marmomac Fuarı'nda daha önce kapalı hollerde stand açılmasına müsaade edilmeyen Türk mermer firmaları için kolları sıvamıştı. İZFAŞ ve Ege Maden İhracatçı Birliklerinin ortak çalışmaları neticesinde iki bin iki yılında Verona Fuarı'nda ilk kez Türk standları kapalı alanda yerini alarak sektördeki yerlerini perçinlemiştir. O dönemde sivil toplum kuruluşlarındaki başarılarının yanı sıra İsmail Alimoğlu sektörel faaliyetleriyle de oldukça ses getirmiş, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on yılları arasındaki on bir yıllık sürede Ege Maden İhracatçı Birliği işlenmiş doğal taş ihracatı sıralamasında her sene ilk üçe girerek adını tarihe yazdırmıştır. Artan ihracat hacmi sonrasında bin dokuz yüz doksan dokuzda Abu Dhabi, iki bin ikide Rusya Kazan, iki bin üçte Amerika'da depolar açarak diğer sektör paydaşlarına da yurt dışında depo açmanın ne kadar mümkün ve gerekli olduğunu göstermiştir. İsmail Bey, dönemin Ege Deri İhracatçılar Birliği Başkanı Jacques Galico ile beraber bugünkü Ege İhracatçılar Birliği hizmet binasının tahsisini sağlamış ve inşasını yürütmüştür.
iki bin altı yılında İsmail Alimoğlu S T K'lardaki görevlerini bırakarak dördüncü kuşak oğulları Ömer Bilgehan ve Hasan Burak'ı sektöre hazırlamaya karar vermiştir. O günden bugüne sektördeki faaliyetlerini İzmir, Denizli ve Afyon'da yürüten sektör duayeni Alimoğlu, bugünlerde beşinci kuşak temsilcileri olan torunları Ceren, Aziz Ali ve Bilgehan Alimoğlu'yla deneyimlerini paylaşmaktan büyük keyif almaktadır.